İkizköylülerin dört senedir vermiş olduğu mücadeleyi hepimiz gördük. Hep birlikte tüylerimiz diken diken ola ola izledik. Bu insanlar, bu yürekli insanlar insanca onurlu bir yaşam mücadelesi için topraklarını, havalarını, sularını, ormanlarını korumak için dört senedir varlarını, yoklarını bıraktılar, her şeylerini buna adadılar. Buna rağmen bu karşımızdaki şirketin yoğun baskısı bugüne kadar devam etti. Dört gündür had safhaya ulaştı. Bu insanlar darp edildi, biber gazı yedi, jop yedi. Buna rağmen hala daha seksen doksan yaşındaki teyzeler, dedeler de dahil olmak üzere orada nöbet tutuyorlar. Ama nasıl tutuyorlar? O ağaçların devrilişini duyarak, bu kesim seslerini duyarak, ağlayarak devam ediyorlar. Büyük bir psikolojik baskı var, büyük bir fiziksel baskı var. Buna rağmen bu yürekli insanlar bu mücadeleyi bırakmıyorlar, bırakmayacaklar da. Buradan adalet, adaletin tecelli etmesi için sesleniyoruz. Ama şunu bilin, bilsinler. Bu mücadele sonuna kadar devam edecek. Ne olursa olsun istedikleri şekilde bizi baskılamaya çalışsınlar, sesimizi kısmaya çalışsınlar. Şimdi olduğu gibi kısılmayacak, kısmayacağız. Sonuna kadar hakkımızı aramaya, Akbelen'i savunmaya devam edeceğiz. Ee, bizim e, adalet istemekten başka derdimiz yok. Bizim ormanın korunmasından başka derdimiz yok. Köyümüzde kalmaktan başka derdimiz yok. Köylüye bulaşmayın, köylüyü rahat bırakın, Akbelen'i rahat bırakın. Sözlerimi şu şekilde tamamlamak istiyorum. Ee, maalesef karşımızdaki şirket kendi gücünü çok farklı şekillerde de kullanıyor. Örneğin köylerdeki muhtarları bir şekilde ele geçirmiş durumda. Ee, önümüzde yerel seçimler var. Bu muhtarları değiştirmek bizim elimizde. Ee, muhtarları kullanarak sanki köylünün sesiymiş gibi kamuoyuna yansıtmaya çalışıyor. Termik santrali e, gerekli olduğuna dair işte işçileri kullanarak, muhtarları kullanarak bizim üzerimizde bir baskı kullanmaya çalışıyor. Onlara sesleniyoruz. Muhtarları seçen bu köylülerdir. O muhtarlar da değişir. Onu da göreceğiz. O muhtarlar bizi temsil etmiyorlar. Ee, bunu da en kısa sürede görecekler. Burada bakmanız gereken kişiler bu muhtarlar değil. O muhtarları seçen bu halktır. Burada olan bu köylülerdir. Söyleyeceklerim bu kadar. Biz Akbelen Ormanı'nın sonuna kadar savunmaya devam edeceğiz.